Merhaba arkadaşlar, Digimon World üçte birlikteyiz. En son ne yapmıştık? En son Zukuya şehrine gelmiştik. Şimdi bu bundan sonra beş gün falan yokum. Yeni bölüm çekemeyeceğim. O yüzden son olarak Digimon bölümü koyuyorum kanala. Şimdi buranın bir tane lideri var. Onunla savaşmak zorundayım. Giriyorum, savaşacağım. Zukuya salonu varmış. Burada işte liderleri var. Bunların hepsi şövalye tipli. Şimdi aa dur, item almadım ya. Silah dükkanına gideyim. Çünkü yeni silahlar var bu şehirde. Life Disc bol zaten. Life Disc almayı unutmayın savaş için. Evde bizimkiler uyuduğu için fazla sesli konuşamıyorum. Şu hergeleden item alabiliyoruz. Gargomon mudur nedir? Bakalım. Şimdi ilk olarak silahların özelliklerine bakıyoruz. Mister Rod denilen bir asa var. Bunu Renamon'a alıyorum. Special atağını ve atağını arttırıyor. Hem de iki tane alıyorum. Zaten para bok gibi bende. Patamon'a da aldık anasını satayım. İkisine de aldım. Kotemon'a alabileceğim bir item Flame Barrage denilen bir item var. Atağını arttırıyor, hızını düşürüyor. Alıyorum. Hızı sonradan arttırırım nasıl olsa. Başka güzel bir item neler var? Kung Fu şapkası varmış. Ama çok az arttırıyor sanırım ya. Hmm, Renamon'la şey alayım. Patamon'a. Parayı sömürdük arkadaşlar. Klon başlığı varmış. Altı arttırıyor. Gereksiz ya. O hızı arttıran item var. Atağı leş gibi düşürüyor. Gerek yok. Şimdi bu sefer harbiden lidere gidiyorum. Bakalım ne kadar güçlü. <clears throat> Ana görevimiz arkadaşlar yumurtayı bulmaktı. Belki lider yumurta hakkında bir şeyler biliyor olabilir. Bakalım beni ne kadar zorlayacak. Bu arada Skull Greymon'u doksan beş küsür yaptım. dört level sonra şey açılacak. Black War Greymon. Öküz gibi muhteşem bir Digimon. Sonra bununla konuşmaya başlıyoruz liderle. Sana söyleyeceğim diyor. Alt katta yumurtayı tutuyoruz diyor. Ve daha sonra bütün dünya işte havanın olacak falan basit saçma kelimeler söylüyor. Senin geçmene izin vermeyeceğim falan diyor işte. Juggernaut'u fırlatacağız diyor. O ne demek bilmiyorum. Dene, dene diyor işte, beni engellemeyi dene ama ilk olarak beni yenmen lazım diyor. Daha sonra bizimle savaşıyor.
İlk Digimon'u Cherrymon. Shiny herhalde, rengi değişik. Bu oyunda Shiny olunca gücü de farklı oluyor. Yani bayağı güçlü oluyorlar. Pokemon gibi değil. Ultimi kullanıyorum direkt. Füze fırlatıyor iskelet. Digimon mantığı. Tek attım oha. Tek kasınca böyle oluyor. Scorpiomon ilk defa gördüğüm bir Digimon. Daha önce hiç hatırlamıyorum böyle bir Digimon gördüğümü. Saçma bir Digimon. Uçan akrep. Güzel vurdu. Ben bir tane daha ulti atayım. Oyunu bitirmemize az kaldı arkadaşlar. Amaterasu serverından gideceğiz. Daha sonra Asuka serverına gideceğiz ama yumurtayı bulmamız lazım ilk. Bayağı sağlam geçirdim. Special atan bayağı yüksek çünkü. İtem aldım da iyi oldu ya. Çok az vurdu. Su saldırıları bana az vuruyor. Tekrardan ulti kullanıyorum. Gebersene ya. Grand Wave yapıyor. Grand Wave deyince aklıma One Piece geliyor. Orada Grand Line vardı. Amazon'dan X Y'yi sipariş etmeyi düşünüyorum. Bakıyorum çünkü oyuna gerçekten harika şeyler geliyor. Alınmayacak gibi değil. üç D S'iniz varsa mutlaka alın. Hatta bunun için üç D S bile alınır. Aha, Cinnamon. Sidecher çalıntısı bir Digimon. Hmm. Bayağı hızlı ve atağı bayağı bir yüksek. Sorun yaratabilir. Önceden yaratıyordu, şimdi yaratır mı bilmiyorum. Evet, canımı bayağı düşürdü. İki canım kaldı. İtemlerden Super Charge kullanıyorum canımı arttırmak için. Blast olacağım şimdi, bok gibi olacak. Cinnamon saldırıyor. Bu sadece düz atak yapıyor ama canınızı okur yani. Böyle bir iğrenç bir Digimon yani. altı yüz doksan... Aa, Blast olduk. İğrenç. Bok gibi bir şey gelecek. Anasını satayım ya. En gelişmiş halimiz neydi? Adını da unuttum ya. Ne Angemon? Serapimon muydu? Sakuyamon muydu? Öyle bir şeydi galiba. Adam affetmiyor bak ne kadar vuracak en gelişmiş halimize. Blast'a ne kadar vuruyor. Kafir altı yüz altmış ne demektir lan? yedi cennet yapıyorum. Kafir ise cennete gidecekmiş. Kafir neden cennete gitsin ki? Oha! Dalga geçiyor olmalısın. iki yüz otuz bir vurdum lan. Yemin ediyorum dalga geçiyor. Quickmon'u çıkartayım o zaman. Onun üstesinden ancak bu gelir. Quickmon'u seçiyorum. Bunu yirmi level'a kasmam lazım arkadaşlar. Metal Mam- Mamemon olacak. Tipini fazla sevmiyorum ama güçlü bir Digimon.
Geri yansıtıyorum item sayesinde. Aa fuck. Vur vur. Şerefsiz hadi. Ben en son işte bundan kaç yıl önce oynadım. dört beş yıl önce mi ne oynamıştım? Şeye kadar geldim. En son boss var uzayda böyle bir tane. Onu koruyan korumalar vardı üç tane, onları yenemiyordum. Bir de son bölüm süreli arkadaşlar. on dakika koymuşlar dünyayı kurtarmak için. Bayağı güzel, zevkli bir oyun. Yine counterladım. Evet, artık daha zor nefes alıyor. Bir vuruşta işini bitirebilir miyim? Ya yuh ya. Counter'la öldürürüm herhalde. Ve yendik arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Zukue şehri liderini yendik. Şehrin ismi bayağı garip. Skullgreymon level atlamadı. Quikimon yedi level oldu. on üç level var gelişmesine. Şimdi lider yok oluyor. Oyunun güzel yanlarından biri, adam tuz buz oluyor yani. Tam işte Suzuki liderine karşı kazandım falan diyor. Daha sonra yerde yine bir item var. Hmm, tekrardan yerde bir şey var diyor karakterimiz. Daha sonra bunu alıyoruz. Red I D Pass'miş. Bu ne işimize yarayacak bilmiyorum. Şimdi yumurtayı bulmamız gerekiyor. Juggernaut ne demek lan? Daha sonra Juggernaut'ı durdurmam lazım falan diyor şey karakterimiz. Uzaya yolladıkları bir şey de olabilir. Daha sonra Digimonlarımı iyileştirmeye götürüyorum. Şimdi arkadaşlar yumurta nerede? Zaten lider de söylemişti. Suzaku şehrinin aşağısında. Underground Lake'te. Bunu almam gerekiyor. Yumurta ne işe yarıyor? Digimon World üçte delikler var arkadaşlar. O deliklerde yer altına girebiliyoruz. Nasıl deniz altına girebiliyorsak artık yer altına da girebileceğiz. Domuz zaten buradan çekilmez, çekilmiş. Mehmet Ali Brent'lik yaptım. LoL'de skin olmalı ya Mehmet Ali Brent. Evet, deniz altına dalıyoruz. Giriyoruz. Vesaire. İnananların önüne atıldığı tekerlekli Hint heykel. Oha, Juggernaut baya garip bir şeymiş. Soğudum <laughs> yani. Şey, Marvel'da bir tane hero vardı lan öyle. Kafası şöyle.
Oha bu ne? Morina Devimon. Oha. Garip şekil bir şey. Tek mi? Adam yere yığıldı lan. Tek. Bütün karizması gitti. Şimdi yeraltı gölüne doğru ilerliyorum arkadaşlar. Videonun dokuz buçuk dakikasına gelmiş bulunmaktayız. yirmi küsur dakikada bitireceğim videoyu. Her zaman gibi standart Digimon World üç bölümü. Sadece bu oyunda kasarken sıkılıyorum. Yoksa normalde çok zevkli bir oyun. Hikayesi falan güzel. Bazen Pokemon'u bile geçti oluyor gözümde. Evet. Yeraltı gölün, gölü mağarasına geldik. Burada yumurtayı bulmamız lazım. Hangi cehennemde? Burada değil. Şuradan tırmanıyorum. İlerliyorum. Şurada bir item var arkadaşlar. Onu alıyoruz. Evil Fang denilen bir itemmiş. Karşımıza bir Digimon çıkıyor. Shogun Gekomon ama bu shiny, rengi değişik. Normalde Suzaku liderinde vardı bu Digimon. Confuse edebiliyordur yine her zamanki gibi. Engelledi. Böyle de obez hayvan. Yemiş de sıçamamış. Engelledik. Vur. Ananın gözü. Adam evade yapmak için doğmuş. Confuse Nebula yaptı. Hem vuruyor hem confuse ed- ediyor galiba bu saldırı. Bakayım. Harbiden de öyle. Bu şarkıyı çok seviyorum. Confuse olunca bu oyunda ağzımıza sıçrıyor arkadaşlar. <laughs> Özet geçmek gerekirse böyle yani. Special attack kullanamıyoruz. Yenemeyiz abi bunu. Bölümün yarısının ağzına sıçtın. Teşekkür ediyorum Shogun Gekomon. Normalde kanal için Digimon figürü de getirmeyi düşündüm ama genelde pahalı oluyorlar. Toptan falan bulabilirsem Digimon hayranları için Digimon figürleri de getirmek isterim açıkçası. Şimdi Wargrowlmon'u çıkartıyorum. Umarım bütün Digimonlarım yenilmez. Bu Raze'i de doksan dokuz yapamadım ya. Atomic Blaster yapıyorum. Meme uçlarından lazer atmak abi. En büyük hayalim. Yeter ama ha.
Buralarını hızlandırsam mı acaba? E bunu da confuse et. Gel de küfür etme. Yemin ediyorum gel de küfür etme. I am the best diyor. Ama manası bitti. Geri zekalı. Öyle götünü kaldıramazsın işte. Alt tarafı yumurta bulmak için geliyoruz. Karşımıza kurbağa çıkıyor anasını satayım. Göbek deliği neden bantlar ki bir insan? Gerçi Donanım Haber'de göbek deliğinde <laughs> fasulye yetiştiren bir adam görmüştüm. İlgili fotoğrafları isteyenlere atabilirim. Bana özel mesaj atın. <laughs> Resimleri yollayayım. Çok az canım kaldı. İşimizi bitirecek bu ya. Yuh, felç oldu Ali Rıza Bey. Evet, Quikimon'u çıkartıyorum. Bu, onun hakkından anca o gelir. Dizisizin hakkından imansız gelir. Dizisizin hakkından da İlhan Mansız gelir. Böyle de iğrenç bir insanım. Uzun zamandır Mahmut serisi çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Ev müsait olmuyor. Dediğim gibi misafirler vardı. Bilmiyorum, üniversiteye gitmeden ilk sezonu bitireceğim Mahmut'ta. Arkadaşlar son bölümde Mahmut ölüyormuş. Spoiler yediğiniz adam olun, akıllı olun. <laughs> Yanımda Ali var, o da spoiler yedi. <laughs> Geçmiş olsun. Evet, şimdi bir daha Digimon Savaşı olunca geçeceğim. Neden geçeceğim? Çünkü kaç dakika yedi. Yumurtaya doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi sarı bir yumurta dönüyor. Kabuterimon yumurtasıydı galiba bu. Hey! Burada bu yumurtada ne diyor işte. Daha sonra alıyoruz. Ay, uçak sesine tüküreyim ya. Evet, yumurtayı aldık arkadaşlar. Şimdi omlet yapabiliriz. Digmon. Digmon'muş lan, ben Kabuterimon çağırıyordum. Şimdi arkadaşlar en zor kısım. Ta ebesinin amına gidiyoruz. Burayı sansürleyeceğim. Asuka, Asuka şehrine gitmek zorundayız. Asuka serverına. Orada görüşmek üzere. Yolda yürüme videosunu çekmek aptallık olur. Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Yine ben. En son ben Digimon videosu koyacaktım. Tatile gitmek zorunda kaldım. Zaman yetmedi. Şimdi Digimon videosunun bu kısmını tatilden geldikten sonra çektim. Yaklaşık beş buçuk gün falan geçti. Şimdi ilk olarak nerede kalmıştık? Hmm, en son yumurtayı almıştık. İşte Asuka, şey, Asuka serverına geçecektik. O yüzden Bug Maze'den geçmemiz gerekiyor. Kestirme yolu var. Atlarsak daha kestirme oluyor.
Hmm, arkadaşlar tatil tatil iyiydi. Tatil videolarım var iki üç tane. Arkadaş bana yollayacak. Onları da koyarım kanala. Öyle yani. Şu an tatil hakkında pek konuşmak istemiyorum. Oyuna odaklanalım. Oyun dışı pek konuşmayalım. Ama ne korular vardı he diye yapanlar olabilir. Defans mı düşürüyor, atak mı? Counter'ı niye diyeyim ya? Yani arkadaşlar burada buraya mesela Amaterasu serverına geçerken zor ama Asuka serverına geçerken kolay. Adam kaçtı ya. Şu atlamalı yeri göstereceğim size. Savaşları geçeyim ya. Şuradan atlıyorsunuz. Sonra buradan Asuka serverına geçiyoruz. Katakomb'dayız. Şimdi arkadaşlar son rozet, son rozetimiz kalmıştı. Son rozeti almak için nereye gideceğiz? Plug Cape'e gideceğiz. Plug Cape neredeydi işte? Asuka şehrinin oralardaydı. Zaten bir sonraki kısımda görürsünüz nerede olduğunu. Plug Cape'e geldik arkadaşlar. Şimdi yani buradan sonra delik aramamız lazım deli gibi. Neden delik arayacağız? Çünkü aslında Plug Cape'e gelmedik lan. Hayır, Plug Cape'e gelmemişiz. Şimdi Plug Cape'e geldik. Burada delik arayacağız kuzeye gitmek için. Yeni aldığımız yumurta yer altındaki, yani yer üstündeki çukurlardan yer altına inmemizi sağlıyor. Yeraltı tünelleri var, işlerimizi kolaylaştıran. Onları kullanabileceğiz yani. Şimdi de bende artık Metal Ma- Mamemon oldu. Metal Mamemon fena Pokemon değil. İstediğim forma ulaşmam için Metal Mamemon'u kasmam lazım. Çok süper über bir Digimon değil. Ama kasmam gerekiyor işte. İşte ben yokken Kaan kanalı idare etmiş. Giana Sisters denilen bir seri falan koymuş herhalde. Ben yine normalizme geri döneceğim. Ama ayın ikisinde mi ne kayıt var. Üniversite için oraya gitmem gerekiyor sanırım. O zaman aralığına kadar yine yardırmaya devam edeceğiz yani. Şimdi gitmemiz gereken deliği göstereceğim size. Şöyle delik mi ekler mi? Neyse. Şu merdivenden tırmanıyoruz arkadaşlar. Halen daha bulmamız gereken üç Digimon daha var. Daha onları bulamadık. Kaçıncı bölümlerdeyiz halen daha bulamadık yani. Evet, şuradaki gördüğünüz deliğe gireceğiz arkadaşlar. Tövbe tövbe.
Şaket mod off. Neyse. Tam deliğe girecekken bir Digimon daha çıktı. Geçiyorum savaş sahnesini. Yumurtayı kullanıyorum. Digimon geliyor ve çukur kazarak yanımıza geliyor. Circuit Boat denilen yerdeyiz. Burada Kotemon'la konuşuyoruz. İşte Boğazka şehrine çıkan yol falan diyor. Eğer kuzeye doğru ilerlersek North sektöre gidebilirmişiz. İyi şanslar diyor. Şimdi yer altında önümüze bazı kayalar olacak. Bunları kırmak için X tuşuna basmamız yeterli. İlerliyoruz. Şimdi işte üçüncü rozeti almak için Gamble liderini yeneceğiz. Deli gibi ilerliyoruz işte. Şuradan arkadaşlar Renemon'un yanına gidiyoruz. Oradan yukarı çıkacağız. Renemon da zaten bize yukarıya çıkmamızı söylüyor yani. Şuradan nereye gidiyorduk ya? Soldu galiba. Sola gidelim. Buradan nereye gidiyorduk? Yer altında Digimon çıkmıyor mu? Çıkmıyor diye tahmin ediyordum ki çıkıyormuş. Aa, yanlış yoldan gittim sanırım ya. Geri dönüyorum. Evet, Agumon'u gördüğümüz zaman doğru yolda izlemektir. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan kayayı kırıyorum. Yukarı çıkmaya devam ediyorum. Sola doğru ilerliyorum. Halen daha yukarı çıkıyorum ve karşıma bir Digimon çıktı. Aman yarabbi. Raremon rengi farklı. Normalde Raremonlar mavi olur. Bu kırmızı, demek ki daha güçlü. Öküz gibi yandım tatilde. Ah. Evet, öküz gibi vurdu. Aynen öküz gibi vurdu. Biz çok az vurduk ultimizi kullanmamıza rağmen. Black Wargreymon olmasına bunun iki üç level kaldı diye hatırlıyorum. iki üç level sonra Black Wargreymon halini alacak. Renamon da iki üç level sonra Gallantmon halini alacak. Ama daha kasmam gerekiyor yani. İstediğim formlar onlar değil. Farklı planlarım var. Tekrardan ultiyi kullanıyorum. Halen daha yatıramadık. Çeyrek canı kaldı gibi bir şey. Saldırıyor bize ve... Ah, yatırdı bizi.
Metal Mama, Mamemon'u çıkartıyorum. Afacan ya. Şu anlık sadece normal saldırım var. Engelledi onu. Şimdi bana vuracak. Evet. Counterlayabilirim bu saldırıyı umarım. Evet, yapmazsa. Vur hadi oğlum. Adamsın. Adamsın. Daha üç level. Evet. Sirsiut Boğat'ta ilerliyoruz. Kuzeye doğru gitmem gerekiyor. Şurada bir kaya daha var. Onu da, onu da kırıyorum. Yukarı doğru çıkıyorum ama bir yandan Digimonlarıma can basmam gerekiyor. Ani bir Digimon saldırısına uğrarsam her şey bok olur. Evet arkadaşlar, halen daha videonun yirmi ikinci dakikasındayız. Sevleyecek bir yer bulmam gerekiyor. Amele gibi ortada kalmak istemiyorum. Derken ışık kümesini görüyoruz. Oradan toprağın yine üstüne çıkıyoruz. But, But Dağı da denilen bir yerdeyiz. Zincirli mincirli garip bir yer. Buradan merdivenden yukarı çıkıyoruz. Kızla sakın savaşmayın. Kart savaşı yapıyor. Sakın. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Güzel, çok iyi bir soru. Ben de pek hatırlayamıyorum şu an. Hangi tarafı denemeliyim ki? Şu tarafı deneyeyim. Bakıyorum. Burası nereye gidiyor? Burası klon madenlerine gidiyor arkadaşlar. Şu an klon madenlerinde bir işim yok. Şimdilik. Şuradan atlıyorum. Şurada bir item varmış. Onu alıyorum. Power Charge. İlerlemeye devam ediyorum. Tekrardan atlıyorum. Yukarıdan gidiyorum. Ve karşıma bir Digimon çıkıyor. Acaba ne? Bu ne lan? Fla Flarizimon. Flarizimon mu? Her ne karın ağrısıysa oymuş. Umarım yenebiliriz. Güzel vurabildik mi? Eh, fena değil. O da ateşli bir saldırı yaptı. Arkadaşlar buraya geldikten sonra ben sevleyeceğim. Siz kasın. Ben de kasayım. Çok ezik kalmayalım. Şu otuz altı falan yapmaya çalışın Digimonlarınızı. Kasabildiğiniz kadar.
Çünkü buradaki Digimonlar terör estiriyor. Rahat kasabilirsiniz. Şimdi ben dinlenme yeri arıyorum açıkçası. Genbu liderini yenmeden önce. Zaten video uzadı. Bu bölümde Genbu liderini yenemem. Onun şehrini de bulamam. Dağda bir tane in varmış. Dinlenme yeri. Orada kalabilirim. Bu bölümde. Onu arıyorum şu an. Merdivenden çıkmadan önce şurada bir item bul yok. Lanet olsun. Evet. Digimon Savaşı'nı geçtim. Tricermo çıkmıştı kırmızı renkli. Veya kahverengi her neyse. Şu merdivenden çıkıyorum. Şurada bir item var, onu alıyorum. Eldivenmiş işte, savaş eldiveni. Dikenli savaş eldiveni her neyse. Şimdi buradan arkadaşlar Karlı Dağa geldik. Çok karlı. Hiç zarar almıyoruz. Full, çok karlı bir iş ya. İğrenç espriler ya. Hiç espri... Neyse. Digimonlarım otuz üç, otuz dört, otuz beş level. Sevlemek için yer arıyorum deli gibi. Gördüğünüz gibi şurada in yazan bir bina var. Bir baraka. Oraya gideceğim. Şuradan atlıyorum. İne girmeden önce şu herifle kapışsam mı kapışmasam mı bilmiyorum. Hmm. Neyse konuşayım. Aa, kar savaşı diyor, lanet olsun. Savaşı direkt geçiyorum, yenildim tabii ki. Şimdi ben o takımı helleyeceğim, bir de oyunu sevleyeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.